Merhabalar arkadaşlar. Domateslerimiz, salatalarımız, yazlık ürünlerimiz olmaya başladı. Biz bu domateslerin tohumlarını da normalde aldık. Kendimiz saksılarda filizlendirdik. Ardından buralara diktik. Şu anda çabuk boy attı ve güçlendi. Salatalarımız zaten hemen ürün vermeye başladı. Bazı arkadaşlar koparmışlar, almışlar. Yine aynı şekilde domateslerimiz de olgunlaşmaya başladı. Sarı sarı çiçeklerin her biri birer domatese dönüşüyor. Alt yapraklarda da dallarda da domatesler var. Burada toplam 60 metrekare kadar bir alan var. Kendimiz üretiyoruz. Gün içerisinde buradan domatesimizi tüketiyoruz. Yine aynı şekilde salatalarımız. Bir ay sonra bunlar yemekle bitmez. İstanbul'un içerisinde böyle bir yer bizim işimizi görüyor. Şu erik ağacından 5 tane vardı. Ve çok fazla eriği olup şerbetlenip bahçenin üzerine geldiği için, bahçeye de çok fazla gölge yaptığı için domates, biber, patlıcan ne yaparsak yapalım ürün alamıyorduk. Biraz daha verimsiz, eğri görünen 5 tane daldan birini bıraktık, diğerlerini kestik. En azından bahçemiz daha da gürlendi, güçlendi. Sadece bahçe değil, güllerimiz de ayrı bir havada coştu gidiyor. Tabii güllerin bakımını yapamadık. Fakat doğal halinde kendi kendine uzayıp gidiyorlar. Ayrı bir kokusu var. Bundan gül suyu da yapıyoruz. Reçel de yaptık. Hepsi de tatlı. Özellikle o kadifemsi yapısı ve kokusu her şeye değer.
Üzümler de bu sene gayet güzel. Yapraklar biraz yaşlanmış, kocaman olmuş. Bunun vakti geçti ama diğer üzümlerden sarma yaptık yapraklardan. Yine üzümlerimiz ortaya çıktı yapraklarını topladığımız için. Bize yetecek kadar üzüm burada mevcut.